Dünyalar yakışıklısı hocanız güzel sohbetinize başlıyor inşallah. Şu an piyasada Adnan Oktarcılık eksik kalmış sanırım. Bu kavuğu devralmak istiyorum. Bundan sonra siz benim kediciklerimsiniz. Böyle goygoylu başlıyorum ama başlamadan da belirteyim. Burada sanırım bir yılı doldurduk galiba. Geçen sene bu dönem başladım diye hatırlıyorum. 200'ü geçik podcast atmışız burada. Vallahi bir yandan duygulandım ve bir yandan da şunu dedim: ulan ne boş adamsın ha. Konuş konuş bitmiyor. Ne kafa ütülersin sen. <laughs> Tabii ki bunun daha sokak diline uygun halini söyledim. Başta biraz goygoylu başladım ama bugünkü olay aslında biraz da ciddi, sinirlenmem gereken bir olay. Ama bir süredir günlük hayatta sinirlenmemeye çalışıyorum. Sonuçta psikolojiyi kötü etkiliyor. Afyonkarahisar'daki o çiğ köfteci olayını çoğunuz görmüşsünüzdür. Bilmeyenler için hemen bir özet geçeyim. Sarhoş bir adam acısız çiğ köfte istemiş ve diyor ki ben acısız istedim, bu niye acı? Bunun üzerine 19-20 yaşındaki belki daha genç bir çocuğa bildiğin hayvan gibi saldırıyor. Çocuk da garibim, karşılık veremiyor. Burada korkaklık falan demişler ama karşılık vermemesi bunun için çok daha iyi bir şey. Sonuçta adamın gözü dönmüş. Sonuçta çiğ köftesini acısız istediği halde biraz acılı geldiği için böyle insanlara saldırabilen biri hafiften karşılık görse kim bilir nasıl bir tipe dönüşür. Bunu şu yüzden söylüyorum. YouTube'da da gördüm videoyu. Yok sen de vursaydın ya. Yok benim elime geçecekti ya. Sırf bu olay yüzünden hapse mi girmeyi planlıyorsun? Mezara girmeyi mi planlıyorsun? Vallahi bravo yani, cesaret mükemmel. 10 numara adammışsın sen ya. Yok mu şuradan bir cesaret madalyamız takalım sana, rozet gibi gezdir bunu. Bu tarz olaylarda karşılık vermek mi çok büyük cesarettir veya psikolojik olarak ezik görülmeye rağmen karşılık vermemek mi cesarettir? Tartışılması gereken budur bence. Ve yine bence zamanında bu tarz olaylarda hem karşılık vermiş, sonrasında da artık karşılık vermeyi bırakmış, sakinleştirmeye yönelik biri olarak bence sakinleştirmek çok daha büyük bir cesaret istiyor. Çünkü devamında bunun bir psikolojik olayı oluyor. Çocuk gece yatarken kim bilir, ulan bir karşılık verseydim, keşke şunu yapsaydım diyecek yani bunları. Neyse ki orada teke tekler. Bir de bunun etrafta insanların olduğu ortamı düşünün. Karşılık vermese toplumun onu yadırgayacağını, toplumun onu ezikleyeceğini düşünecek. Gayet psikolojik olarak çökertir insanı. Bana tesisteyken hiç denk gelmedi böyleler. Küçük müçük mırın kırın edenler oluyor da onları da es geçiyorsun zaten. Yemekle ilgili bir sorun oluştu ya da sipariş biraz geç geldi diyelim. İkram olarak bir tatlı veriyorsun, hemen ponçiye dönüşüyorlar. Tabii ki bu adamın dönüşeceğini sanmıyorum. Bu adamınki güç göstergesi biraz da. Çünkü şundan %100 eminim ben. Şöyle 1.90 yapılı yarma bir insan düşünün o çiğ köfteci çocuğun yerine. Bu adam yine aynı tepkileri verebilir miydi? Sonuçta psikopat dediklerimizin çoğu gücünün yettiğine psikopattır. Kalıplı güçlü biri olsa öttürürler onu orada. Büyük ihtimalle ona da yemez. Ne öyle birine efeleneceksin, Bir de karşılığında dayak yiyeceksin. Olur mu lan öyle şey? Çok sık karşılaşmadığım için söylüyorum. Aranızda gelişmiş ülkelerde yaşayan insanlar da var. Oradaki haberleri takip edenler için soruyorum. Bu tarz bir olayda bu kişiler ceza alıyorsa ne kadar ceza alıyor? Bunu bir söyleyebilir mi? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü kafamdaki adalet sisteminde bu tarz kişilerin çok çok sağlam bir cezayla karşılaşması gerekiyor. Ama bu tarz durumlar bizde maalesef çok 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 komik cezalarla karşılanıyor. Takip etmeyenler için <laughs> söylüyorum. Türk adaletimiz çocuk şikayetçi olmasına rağmen bu kişiyi alıp ertesi gün serbest bırakmış. Acaba adalet kavramımızda mı bir sorun var? Hapse atmak için bu tarz kişileri ciddi bir suç işlemesini mi bekliyoruz? Deseler ki ortada kamera kaydı yok, delili yok, başka bir şey yok. Tamam diyeceksin. Kamera kaydı var, ses akıyor zaten. Bariz bir şekilde bu adamın yaptığı şeyin bir cezasının olması gerekirken ortada hiçbir şey yok lan. Şaka gibi yemin ediyorum ya. Resmen internet adaletine bel bağlıyoruz bu durumlarda. Bu tarz kişiyi gündeme taşıyacağız ki bir tane savcı görecek ki sonra dosya hazırlayacak. Belki o zaman biraz hapse girer. Biraz hapse girer dediğim de şu bu arada. İnternet adaletine de çok güvenemiyoruz sonuçta. Ortalık bir alevleniyor. Alıyorlar bunu içeri. Birkaç ay sonra salıyorlar. Bu mu lan bu işin cezası? Bu bir de kameraya yansımış bir zorbalık yani. Kim bilir bu adam hayatı boyunca kaç kere zorbalık yaptı da biz sadece birini yakalayabildik. Yine bu tarz olaylarda eninde sonunda bir umudum var. Şimdi olmaz belki. Sonuçta toplum dediğimiz şey gelişe gelişe bir yerlere kadar geliyor. Bu tarz kişilerin rehabilitesiyle uğraşmak <laughs> yerine bu tarz kişileri komple yok edildiği bir sistem görmek istiyorum. Yok edildiği derken idam falan değil yani, yoklar. Öyle bir sisteme geleceğiz ki artık bu tarz kişileri hiç görmemiş olacağız. Yok, sıfır. Şahane olurdu. Ama tabii ki o zamana kadar da tonla kurbanlar vermiş olacağız maalesef. Ha bakın yine çok büyük bir cezasını vermişiz. Çalıştığı yerden işinden atılmış. Vallahi büyük olay. Yayından 10 dakika sonra Twitch'teyim. Daha çok goygoyuna, öylesine kafa dağıtmalık bir yayın yapacağım yine. Dilerseniz gelebilirsiniz. Muhabbet ederük. Bayağıdır yapmıyoruz çünkü.